Yazılıya Hazır mısın kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yedinci sınıflar birinci dönem ikinci matematik yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır deniliyor. Eksi üç x, eksi iki x verilmiş ve buradan cevabımız ne gelecektir? İkisi de eksidir arkadaşlar. Onları topladığımızda eksi beş x gelecektir. B'ye bakalım. Eksi yedi x artı iki x. Şimdi bakıyoruz, işaretleri farklı. O zaman ne yapacağız? Büyük olandan küçük olanı çıkaracağız ve büyük olan yedi. yediden ikiyi çıkardık beş ve büyük olan ifademizin işareti de eksi olduğu için eksi beş x şeklinde söyleyebiliriz. C'de eksi dört x eksi iki x işaretler aynı, o zaman buradaki sayılarımızı topluyoruz. Buradan beş gelecektir ve işaretimizi yazalım. Eksi beş x şeklinde söyleyebiliriz. D'de artı dokuz x eksi dört x işaretleri farklı, o zaman büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. beş x ve büyük olan ifademizin işaretini yazdığımızda artı olacağından dolayı artı beş x farklı olacaktır. Farklı olanı istediği için de cevabımızın Denizli geldiğini söyleyebiliriz. İkinci sorumuz, yukarıda verilen dikdörtgenin alanı cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımı şeklinde bulunmaktadır ve bu yüzden de dört x artı bir çarpı üç diyoruz arkadaşlar. Ve bu işlemi yapabilmemiz için buradaki üçü buradaki parantez içine dağıtmamız gerekmektedir. üç çarpı dört x'ten on iki x gelecektir. Artı üç çarpı birden artı üç geleceğini söyleyebiliriz. Yani buradaki dörtgenimizin, dikdörtgenimizin alanı cebirsel olarak on iki x artı üç şeklinde A ifadesindeki gibi belirtebiliriz. Cevabımız Adana böylelikle. Üçüncü sorumuz, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmakta. dört çarpı x eksi üç artı üç çarpı beş x artı iki işlemi verilmiş. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle buradaki sayıları parantez içine dağıtmamız gerekmekte arkadaşlar. dördü bir x'e çarpacağız, bir de eksi üç ile çarpacağız. dört çarpı x'ten dört x gelecektir. dört çarpı eksi üçten eksi on iki gelecektir. Ardından artı koyalım araya. Ardından üç ile devam edelim. üçü de ne yapıyoruz? Parantez içine dağıtıyoruz arkadaşlar. üç çarpı beş x'ten on beş x, üç çarpı ikiden altı gelecektir. Ve buradan dört x ile on beş x'i yani benzer terimleri toplamamız gerekmekte. dört x artı on beş x'ten on dokuz x gelecektir. Ve eksi on iki ile de artıyı topladığımızda eksi altı olarak söyleyebiliriz. Hangi şıkkımızda var? D şıkkında. O zaman cevabımız Denizli diyeceğiz. Dördüncü sorumuz. Ahmet Bey manavdan kilosu üç T L'den iki x artı üç kilogram mandalina, kilosu iki T L'den dört x artı bir kilogram portakal alıyor. Ahmet Bey alışveriş sonrası manava kaç T L para öder denilmekte. Şimdi ne yapacağız? üç lirayı arkadaşlar iki x artı üç kilogramla çarpacağız. Yani üç çarpı iki x artı üç diyeceğiz.
Buradan üçü parantez içine dağıttığımızda üç çarpı iki x'ten altı x gelecek. üç çarpı üçten dokuz gelecektir. altı x artı dokuz diyoruz. Artı bu neydi? Bu almış olduğu arkadaşlar mandalinaydı. Bir de portakal almakta. Kilosu iki liradan dört x artı iki artı bir kilo almakta. Bu sefer de ikiyi dört x artı bir ile çarpacağız. Parantez içine dağıttığımızda artı diyoruz. Toplam paramıza toplayabiliriz direkt. iki ile dört x'i çarptığımızda sekiz x artı iki ile biri çarptığımızda iki. Buradan benzer terimleri toplayalım. altı artı sekiz on dört, yani on dört x artı diyoruz. dokuza da ikiyi topladığımızda on bir. Cevabımızın on dört x artı on bir olduğunu, yani beş şıkkı geldiğini ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Beşinci sorumuza geçelim. Bir dikdörtgenin uzun kenarı dört x artı üç, kısa kenarı üç x eksi bir santimetre olduğuna göre dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir denilmekte. Dikdörtgenin çevresini bulabilmek için ne yapmamız gerekmekte? Uzun kenarla kısa kenarı toplayıp iki ile çarpmamız gerekmektedir. Uzun kenar dört x artı üçmüş. Kısa kenar da üç x eksi birmiş. Bunları ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. Ardından bunu iki ile çarparak dikdörtgenimizin çevresini bulacağız. Benzer terimleri toplayalım. dört x, dört x artı üç x, yedi x, üç, üç ile eksi biri topladığımızda artı iki gelecektir. Sonra buradaki ifademizi iki ile çarpalım. iki çarpı yedi x'ten on dört x, iki çarpı ikiden de dört gelecektir. Cevabımızın da on dört x artı dört olduğunu, B şıkkı geldiğini söyleyebilmekteyiz. Altıncı sorumuz bu sayfadaki son soru. Kare ve dikdörtgenden oluşan yukarıdaki şeklin çevresi kaç santimetredir deniliyor. Bu kare, bu da dikdörtgen olacak. Şimdi çevresini bulabilmek için öncelikle ne yapmalıyız? Öncelikle bu karenin bir çevresini bulalım. Bu karenin bir çevresini şu şekilde bulabiliriz. Dikdörtgenin arkadaşlar karşılıklı kenarları birbirine eşitti bildiğiniz gibi. Yani buradaki kısa kenar x eksi iki ise buradaki kenarının da x eksi iki santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Ve karenin bir kenarı da bu buradaki x eksi iki ile üçün toplamı olacaktır. Yani x eksi iki artı üç nedir? Karenin bir kenarının uzunluğudur. O da x artı bir gelecektir. Her tarafı da eşit olduğu için her tarafına x artı bir yazı, x artı bir yazabiliriz. Ardından buradaki e, karenin, e, dikdörtgenin uzun kenarı ile buradaki uzun kenarı birbirine eşit olacaktır. dört x artı bir de buraya yazabiliriz. Sonuç olarak bunları toplayacak olursak buradaki çevre, çevreyi istiyor bu şeklimizin. X artı birden üç tane var. O zaman üç çarpı x artı bir diyelim. Sonra çevre olduğu için toplayalım. dört x artı birden iki tane var. dört x artı bir çarpı iki diyelim arkadaşlar. Sonra artı diyelim. Burada x eksi ikimiz var. X eksi iki artı bir de neyimiz var burada? üç santimimiz var. Bunları toplayacak olursak dağıtalım. üç x artı üç artı iki ile genişletelim burayı. Çarpalım yani. sekiz x artı iki artı x eksi iki artı üç gelecektir. Benzer terimleri toplayalım. X'leri topladığımızda buradan on bir x on iki x gelmektedir.
Sonra artı diyelim. Normal sabit terimlerimizi toplayalım. üç burada var. iki, beş, iki çıkardık üç, üç ekledik altı. on iki x artı altı bizim bu şeklimizin çevresi olacaktır. Cevabımızın da C şıkkı geldiğini söyleyebiliriz. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra yedinci sorumuza devam edebiliriz. dört bin sekiz yüz T L kazanan bir işçi kazancının bir bölü dördünü ev kirasına, kalanın iki bölü üçünü mutfak masraflarına harcıyor. Parasının dört yüz lirası ile taksit ödeyen işçinin kaç lirası kalmıştır denilmekte. Şimdi ilk başta maaşımız dört bin sekiz yüz T L'ymiş arkadaşlar ve bunun bir bölü dördünü ev kirasına veriyoruz. Yani dört bin sekiz yüzün dörtte birini dörde bölünüp bir ile çarpımını neye vermekteyiz? Buradan bin iki yüz gelmekte, kiraya vermekteyiz. Bunu kiraya vermiş olduk. Ardından kalanın iki bölü üçünü mutfak, mutfak masraflarına harcıyoruz. dört bin sekiz yüz lira paramız vardı. bin iki yüzünü kiraya verdik. üç bin altı yüz liramız kaldı. Bunun da iki bölü üçünü, yani üçe bölünüp iki ile çarpılmış halini üçe böldüğümüzde buradan bin iki yüz gelecektir ve bu bin iki yüzü iki ile çarpalım, iki bölü üç olduğu için iki bin dört yüz lira da nedir? Mutfak masraflarıdır diyebiliriz arkadaşlar. Ve sonuç olarak geriye arta kalan paramıza bakalım. iki bin dört yüz lira mutfak masraflarına verdik. bin iki yüz lira kiraya vermiş olduk. Bir de sonra ne diyor? Parasının dört yüz lirası ile de bir taksit ödemekteymiş. Toplam bir ayda harcamış olduğumuz para bu olacaktır. Bize de kalan parayı sormakta. sıfır sıfır dört on elde var bir üç dört gelecektir. dört bin lira harcamışız. Toplam maaşımız dört bin sekiz yüzdü. O zaman dört bin sekiz yüzden de dört bini çıkardığımızda sekiz yüz liralık bir paramızın kaldığını ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Devam edelim. Eksi üç üzeri dört üslü ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisine eşittir denilmekte. Şimdi parantez üssü olduğundan dolayı arkadaşlar bu ne demektir aslında? Eksi üçün üçün kendisiyle dört kere çarpımı olacaktır. Ve buradan eksi eksi çarpımı artı gelecek. Eksi eksi çarpımı artı, artı artı çarpımı da artı gelecektir. Yani bunu genelleyecek olursak da eğer parantez üssü alınmışsa ve buradaki üssümüzün kuvveti arkadaşlar çiftse sayımızın her zaman pozitif olarak çıkabileceğini, yani sıfır dışındaysa sayımızın içi pozitif olarak çıkabileceğini ne yapabiliriz söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve buna bakacak olursak aslında bu neye eşittir? Bu üç üzeri dörde eşittir. Direkt eksiyi çıkarabiliriz. Çünkü parantez üssü olduğundan dolayı o eksi pozitife dönüşecektir. Üssümüzün de çift olmasından dolayı. Ve üç üzeri dörtte üçün kendisiyle dört kere çarpımıdır. dokuz, dokuz, dokuz çarpı dokuzdan cevabımız artı seksen bir, yani C şıkkı gelecektir. İkinci sorumuz işleminin sonucu kaçtır denilmekte. Gelin buradaki ondalık e, kesirlerimizi bir normal kesir şeklinde yazalım. bir bölü sıfır virgül bir nedir? bir bölü on demektir. Eksi bir bölü sıfır iki iki bölü on demektir arkadaşlar. Ve buradan Burayı yapacak olursak aslında e, pay, payımız bir olduğundan dolayı paydamızı ters çevirerek de işlemimizi direkt pratik bir şekilde yapabiliriz. Ama uzatmak istersek de ilk payımızı aynı şekilde yazıyoruz. Paydamızı ters çevirip yazdığımızda buradan on geldiğini söyleyebiliriz. Burası on gelmekte. on eksi. Burayı kısa yoldan yapalım. bir bölü şeklinde yazılabildiğinden dolayı buradaki paydamızı ters çevirirsek, yani on bölü iki yazarsak işlemimizi pratik yönden yapmış oluruz. Ve on bölü iki de beş eşittir. Eksi beş şeklinde söylediğimizde de cevabımızı beş olarak bulmaktayız. Cevabımız Ceyhan. Diğer bir sorumuz gene bize burada bir dikdörtgende bir kare verilmekte ve bizden gene bu şeklin çevresi istenilmektedir. Şimdi öncelikle neyi buluyorduk? Karenin bir çevresi, bir kenarının uzunluğunu buluyorduk. Nasıl bulacağız onu? Karenin burası kare, burası da dikdörtgen olduğuna göre karenin bir kenarının uzunluğu iki x artı bir de burası olacaktır. Ve burası neye eşittir? X artı iki eşittir. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Burası da x artı iki. Toplayacak olursak iki x, iki x ile x artı iki, üç x artı ikinin bir e, karenin bir kenarının uzunluğu olduğunu söyleyebiliriz. Ve buna göre bakacak olursak ifademizi arkadaşlar, karenin kenarlarının üçünü toplayalım. Yani üç çarpı üç x artı iki diyelim. Ardından ya burayı yapalım direkt. Dağıtacak olursak dokuz x artı altı gelecektir. Buraları katmış olduk. Ardından bir de iki x'imiz var. iki x artı diyelim. Ve bir de burası ne olacaktır? Burası da arkadaşlar dört x artı bir eşit olacaktır. Dikdörtgenin özelliğinden dolayı ve bundan da iki tane var. iki çarpı dört x artı bir diyoruz. Dağıtacak olursak sekiz x artı iki diyelim. Ardından işlemimize devam edelim. Bir de x artı ikimiz var. X artı iki. Şimdi ardından benzer terimleri toplayacağız. Yani x'li terimleri toplayacak olursak dokuz x, iki x, on bir x etti. on bir x artı sekiz x, on dokuz x, bir de x'imiz var. Buranın yirmi x geldiğini söyleyebiliriz. Sabit terimlerimizi de toplayalım. altı, iki, sekiz, on şeklinde söylemiş olalım. Cevabımız böylelikle yirmi x artı on gelecektir. A şıkkında olduğu için cevabımız Adana'dır. dört, dört, yedi, on, on üç nokta nokta şeklinde devam eden sayı örüntüsünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir denilmekte. Şıklarımız çıkmamış ama bu bunu klasik yoldan da yapabilir. Şıklara gerek yok. Şimdi buradaki örüntümüzdeki sayılar kaçar kaçar artmakta. Gördüğünüz gibi üçer üçer artmaktadır. O zaman ne diyelim? Bir üçen diyelim. Buradaki n sayımız da, e, örüntümüzün adımları olacaktır. Ve ilk adımımız dört olarak verilmiş. O zaman n yerine bir yazalım ve buradan üçü buluyoruz. Ama bizim ilk adımımız dört. O zaman ne yapacağız? üçe bir eklememiz gerekmekte. Yani üç n artı bir şeklinde söylememiz gerekmektedir. Bunu da ilk terime bakarak kaç ekleyip veya kaç çıkarmamız gerektiğini söyleyebiliriz.
Ve buradan da bakın bulmuş olduk. Deneyecek olursak da ilk adımı için n'e bir verelim. bir verdiğimizde üç artı birden dört. İkinci adımı için iki çarpı ikiden altı, bir ekleyelim yedi. Dördüncü adımı bulalım bir de. dört çarpı üç on iki, bir ekledik on üç şeklinde genel terimimizi de bulmuş oluyoruz arkadaşlar. beş işleminin sonucu kaçtır diye sorulmakta. Eksi bir bölü ikinin parantez karesi alınmış ve parantez karesi alınmakta ve ayrıyeten bu kuvvetimizin de çift olduğunu söyleyebiliriz. Yani direkt buradaki eksiği artıya dönüştürebiliriz. Ve bir bölü ikinin karesi de birin karesi bölü ikinin karesi olacaktır. Buradan da bir bölü dört olduğunu söyleyebiliriz. bir bölü dördü yazalım. Sonra bir de ne diyoruz? Çarpı eksi bir bölü ikinin küpü olacak. Ve burada e, üstümüz evet parantezin dışındadır ama üstümüz tek sayıdır. Tek sayı olduğu için direkt eksi olarak dışarı çıkabileceğini söyleyebiliriz. Eksi bir bölü ikinin kübü şeklinde söylediğimizde de eksi bir bölü sekiz şeklinde söyleyebiliriz. Ve bunları çarptığımızda artı ile eksinin çarpımı eksi olacaktır. Ve dört ile sekizi çarptığımızda bir bölü otuz iki olarak eksi bir bölü otuz iki olarak cevabımızı söyleyebiliriz. Cevabımız Ceyhan. altı işleminin sonucu kaçtır deniliyor. Bu tür işlemlerimizde nereden başlayacağız? En içten başlayacağız. Yani buradan başlayacağız. bir eksi iki bölü üç kaçtır? bir yerine üç bölü üç yazacak olursak üç bölü üç eksi iki bölü üçten cevabımız bir bölü üç gelecektir. Burası bir bölü üç. Sonra bir de şuraya bakalım. Burası nedir aslında? üç bölü bir bölü üç gelecektir. Burayı da üç bölü bir çarpı buradaki bir bölü üçü ters çevirerek yazdığımızda dokuz gelecektir. Yani şurası da dokuzdur. iki eksi dokuzdan da eksi yedi gelecektir. Şurasının eksi yedi olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak işlemimiz bir eksi bir bölü eksi yedi gelmiştir. Ve buradan eksi eksi ne olacaktır? Bunlar artıya dönüşecektir. bir artı bir bölü yediden de yedi, sekiz bölü yedi olarak işlemimizi ne yapabiliriz söyleyebiliriz. Adana cevabımız. Bu kalıp bir sorudur ve sınavda karşınıza illaki çıkacaktır. Ve burada başlamanız gereken, yapmanız gereken tek şey içten başlayarak yukarıya doğru gitmek olacaktır. yedi. üç bölü yedisi dolu olan bir yakıt deposunda kırk litrelik boşluk vardır deniliyor. Şimdi gelin sorumuzu okumadan bir bu yakıt depomuzun kaç litrelik olduğunu bulalım. üç bölü yedisi doluysa ne kadarı boştur? dört bölü yedisi boştur ve bu neye tekabül ediyormuş? kırk litreye tekabül ediyormuş. dört bölü yedisi kırk litreymiş. Şimdi tamamını bulabilmek için ne yapıyoruz? kırkı dörde bölüp yedi ile çarpacağız. Böldüğümüzde on, on çarpı yediden de depomuzun toplam yetmiş litrelik bir depo olduğunu bulabiliriz. yetmiş litre depomuzun tamamı. Deposunda bulunan yakıtın bir bölü üçü kullanıldığında depoyu doldurmak için kaç litre yakıt gerekir denilmekte. Şimdi depomuzda ne kadar yakıt var? Ee, toplamı yetmiş litreydi. kırk litrelik boşluk varsa içerisinde otuz litrelik bir yakıt olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu yakıtın bir bölü üçünü de kullanmaktayız. on litresini kullanmışız. otuz litre içinde vardı. Ee, Bundan on litre kullandığımız için on litreyi çıkaralım ve toplam içinde kalan yirmi litre olacaktır son durumda. Ve bizden istediği de depoyu doldurmak için kaç litre yakıt gerekirdi? Depomuzun toplam hacmi yetmiş litreydi. yirmi litre de içinde var. yetmişten yirmiyi çıkardığımızda elli litre daha koyarsak eğer depomuzun dolacağını söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli. sekiz. Yukarıdaki işlem tablosuna göre B eksi A işleminin sonucu kaçtır denilmekte. Bu işlem tablomuzun da bir mantığı var, hemen onu gösterelim. İlk olarak buradaki işlemimize bakıyoruz. Neymiş? Toplama işlemiymiş. Ardından buradaki sütunlarımıza bakıyoruz ve bunların kesişimi ne olacaktır? A olacaktır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani buradaki sayıyla buradaki sayıyı topladığımızda A'ya ulaşmaktayız. dört eksi üç x artı iki x eksi bire ulaştığımızda A'yı söyleyebiliriz. Buradan eksi üç x ile artı iki x'i toplayacak olursak eksi x gelmekte. dört ile eksi biri topladığımızda üç gelmektedir. Yani A'mızı eksi x artı üç olarak söyleyebiliriz. Bu nedir? Bu A'ya eşittir. B'yi bulalım bir de. B'yi bulabilmek için de iki x artı altı ile üç x artı ikiyi gördüğünüz gibi toplamaktayız. Burada kesişmekteler. üç x artı iki artı iki x artı altıyı topladığımızda da x'leri aynı şekilde topluyoruz. üç x artı iki x beş x artı iki artı altıdan sekiz gelecektir. beş x artı sekiz de B'ye eşittir. Bizden istediği B eksi olduğu için beş x artı sekiz B'yi aynı şekilde yazıyoruz. Ardından A'nın eksilisini yazacağız veya eksi deyip parantez alıp eksi x artı üç şeklinde yazacağız. Ardından bu eksiyi dağıtmamız gerekmekte. beş x artı sekiz, eksiyi dağıtacak olursak eksi ile eksinin çarpımı artı x gelecektir. Eksi ile artının çarpımı eksi üç olarak söylenecektir. beş x ile x'i toplayacak olursak altı x, sekiz ile eksi üçü topladığımızda beş olarak söyleyebiliriz. Yani cevabımız altı x artı beş C şıkkı gelecektir. Dokuzuncu ve son sorumuz, verilen cebirsel ifadelere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Toplamları beş a artı iki b artı beştir deniliyor. A'ları toplayacak olursak beş a, ardından B'leri toplayacak olursak artı iki b ve sabit terimleri toplayacak olursak beş bulmuş oluyoruz. Ve böylelikle A'nın doğru olduğunu söyleyebiliriz. Sabit terimlerin farklı, farkı eksi yedi olabilir deniliyor. Sabit terimimiz burası için eksi bir olacaktır. Burası için de artı altı olacaktır. Ve eğer biz buradaki ilk ifademizden ikinci ifadeyi çıkartırsak, yani eksi bir eksi artı altı dersek eksi yediye ulaşabiliriz. Bu da doğrudur, eledik. Farkı a eksi dört b artı yedi olabilir deniliyor. Eğer ikinci ifademizden ilk ifademizi çıkarırsak buna ulaşabiliriz. üç a'dan iki a'yı çıkardığımızda a kalmakta. Eksi b'den artı üç b'yi çıkardığımızda eksi dört b ve altıdan da eksi biri çıkardığımızda da artı yediye ulaşmaktayız ve bu sonuca da ulaşabiliyoruz. C de o yüzden elenmiş oldu. B'li terimlerin katsayıları toplamı dörttür deniliyor. B'li terimlere bakalım. İlk ifademizde üç b, ikinci ifademizde de eksi b'dir. Ve bunların katsayıları toplamı üç eksi birden iki gelecektir ama dört denilmiş. O yüzden D ifadesi bizim için yanlıştır. Cevabımızın da Denizli olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videoları gözetebilirsiniz. Ve son olarak yazılı sorularına ulaşmak istiyorsanız yazılı sitemiz olan yazılıdayım nokta net adresimize uğrayabiliriz, bilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.